Artvinli T V'den herkese merhabalar. İlk haberimizle başlayalım. Ailesi, çocukları ve yuvası kullandığı araçlar olan gecesi, gündüzü her türlü tehlikeyi göze alarak yollarda geçen tüm şoför esnafının otuz Kasım Dünya Şoförler Günü'nü kutlar. Trafikte Artvinli T V olarak iyi seyirler diliyoruz. Artvin Şoförler ve Otomobilciler Dernek Başkanı Şeref Öngüner Artvinli T V'ye günün anlam ve önemi için açıklamalarda bulundu. Haberin detayları sizlerle.
Bugün otuz Kasım iki bin yirmi bir Dünya Şoförler Günü bugün. Dünya Şoförler Günü münasebetiyle tüm şoför camiamızın emektar, yolda olan, gecesini gündüzüne katan, fedakar, fe-, cefakar tüm şoför camiamın, tüm üyelerimin Dünya Şoförler Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyorum. Edebiyata intikal etmiş büyüklerime Allah'tan gani gani rahmetler diliyorum. Bu mesleği bırakmış, emekliliğe ayrılmış büyüklerime de, sağ olan büyüklerime Allah uzun ömürler versin sağlıklı bir şekilde. Şu anda hali hazırda yolda olan servis şoförlerimize, kamyon şoförlerimize, taksicilerimize, minibüsçülerimize, kamyonetçilerimize, bütün şoför camiasına sağlıklı, huzurlu bir yaşam diliyorum. İnşallah emeklerinin karşılıklarını her daim alırlar. iki bin yirmi iki yılına da yaklaşıyoruz. iki bin yirmi iki yılının, e, en güzel şekilde huzurumuzun, bereketimizin olduğu bir yıl diliyorum. Tekrar, e, şoför camiamın Dünya Şoförler Günü'nü kutluyorum.
Şoförlük zor bir meslek. Uzun yol şoförlüğü özellikle sabır isteyen bir meslek. Bu konuda e, şoförlere neler söylemek istersiniz? Ya da şoförlüğün ne olduğunu bilmeyen insanlar için bunu nasıl açıklarsınız?
Şoförlük gerçekten sabır diyen bir meslek, zor bir meslek. Çünkü gerçekten düşünün ki yani hastasından cenazesine kadar, yedi yaşındaki çocuktan yetmiş yaşındaki, yüz yaşındaki büyüklerimize kadar dünyada herkesi taşıyan bizleriz. Şoför camiası olmasa, şoförlük mesleği olmasa hiç kimse şu günün şartlarında hiçbir şey yapamaz. Onun için bizim camiamız gerçekten sabırlı, sükunet içinde mesleğini icra eden insanlarımızdır. İki kişi, üç kişi birbirleriyle anlaşamazken, arkadaş arkadaşla bu zamanda anlaşamazken akşama kadar dolmuş şoförlerimiz binlerce kişiyle uğraşıyor. Öğrenci servislerimiz yüzlerce öğrenciyle uğraşıyor. Taksi şoförlerimiz aynı akşama kadar veya aylarca vatandaşla her türlü sıkıntıyla, her türlü dertle uğraşıyor.
Ve Artvin'deki şoför camiamla şöyle gurur duyuyorum ben. Hiç bugüne kadar biz kimseyle tartışan, bir karakolluk, bir emniyetlik veya işte ne bileyim bir davalık bir süreç yaşamadık. Gerçekten işlerini her zaman layıkıyla yapan, düzgün bir şekilde mesleğini sürdüren bütün şoför camiamın gerçekten e, o insanların hepsiyle gurur duyuyorum. Benim üyelerim gerçekten yaptığı mesleği layıkıyla en doğru bir şekilde yapıyorlar.
Odanıza kayıtlı kaç şoför bulunuyor?
Odamıza kayıtlı şu anda dört yüz altmış sekiz tane üyemiz vardır.
Ve geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı bir proje başlattı, bir hareketine bakar diye emniyet kemeri takma konusunda farkındalık yaratmak için. Bu konuda sizin şoförleriniz duyarlı mı emniyet kemeri takma konusunda?
Bir defa e, emniyet kemeri konusunda şehir olarak, yani ilçelerimizle beraber biz bu konuda duyarlıyız. Servis yapanlar, işte taksicilerimiz, kamyoncularımız, kamyonetçilerimiz, minibüsçülerimiz hepsi emniyet kemerine çok dikkat ederler. Çünkü zaten biz dikkat etmesek de kontrol merkezlerinde zaten takmayan insanlara trafik ekiplerimiz cezai müeyyide uyguluyor.
Evet sayın izleyiciler, bir Aralık itibariyle zorunlu kış lastiği uygulaması geldi. Araç sürücüleri yetkililer tarafından uyarıldı. Konuyla alakalı Artvin Küçük Sanayi Esnaflarından lastik bayisi Kurtul Özel Artvinli T V'ye açıklamalarda bulundu. Şimdi haberimizi izliyoruz.
İsmim Kurtul Özel. Lastik sektöründe kırk sekiz yıldır içindeyiz. İkinci kuşak olarak devam etmekteyiz. İş yerimiz Artvin Sanayi Sitesi'nde şu anda. Lastik ticaretiyle uğraşmaktayız. Döviz kurlarının biliyorsunuz ithal ürünlerde ve girdi maliyetlerinde etken. Lastiğin ana ham maddesi kauçuktur. Kauçuğun dövizle girdi, yurt dışına alınmasını ithalatıyla döviz girdilerinin maliyetleri de üretimde, ithal ürünlerde de maliyet artışı yansıtmaktadır. Tahmin ediyorum bu ay başında, şu günlerde lastik sektöründe yüzde yirmi beş gibi bir zam geldi lastiklerimize ortalama olarak. Bazı ürünlerine daha fazla, bazılarına ithal ürünlerinde biraz daha fazla geldi. Önümüzdeki günlerde kış lastiği uygulaması bir Aralık itibariyle başlayacak, bir Nisan'da bitecektir. Ben buradan kış lastiği uygulamasında şunları belirtmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi kış lastiği yaz lastiklerinden farklı olarak kış lastiği eksi yedi derece ve eksi kırk derece altındaki sıcaklıklarda tutunma özelliği, kauçuk özelliği farklı ve silika yapısı farklı olduğundan tutunma özelliği çok farklıdır. Onun için bir Aralık ve bir Nisan tarihleri arasında trafiğe çıkacak sürücü arkadaşların önerimiz kesinlikle kış lastiğini kullansınlar. Kış lastiğini kullanan araçlarda yol tutuş ve hakimiyeti yüzde elli daha fazla ve ayrıyeten de kış lastiğinin yüzde elli de ayrı, ayrıyeten de durmasında, aracın duraklamasında yüzde elli daha artış sağlamaktadır. Onun için bizim önerimiz ki kesinlikle kış lastiği kullansınlar.
Yaz lastiğini de yaz zamanında kullansınlar. Ayrıca işletmemizde kış lastiği oteli ve kış lastiği saklamasını da yapıyoruz. Değişimini de yapıyoruz. Aynı şekilde güzel bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz bu süreç zarfında. Müşterilerimizi bazen imkanı olmayanlar lastiklerini sakla, saklayabiliyor. Çok cüzi bir miktar karşılığında ücret alıyoruz. Onlar da öyle bir uygulama yapıyoruz. Onlarda da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Son zamanlarda fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Kesinlikle ben Artvin yöresinde lastik ticaretiyle uğraşan arkadaşlarımızdan müşterilerimizin alışverişini yapmalarını öneriyorum. Lastikçilerini seçsinler, lastikçilerini desteklesinler. İnternetle de öyle fiyat, anormal bir fiyat farklılıklar yoktur.
Tabii bunlar neler söylemek?
Kesinlikle şunu belirtmek istiyorum. Biz kış lastiğini dört lastiği birden değiştirsinler. Niye öyle öneriyoruz? Çünkü iki tane değiştirdiği zaman diyelim ki ön ve arka lastiklerini kış lastiği yaptılar. Öteki de yaz lastiği. Kış lastiği tutacaktır, yaz lastiği tutmayacaktır. Tabanı tutmadığı için kaymaya daha büyük neden olacağından dolayı kesinlikle bunu önermiyoruz. Kesinlikle eğer değiştirmeyecekse iki iki değil, hiç takmasınlar, daha güvenli sürüş yapabilirler. Bunu da buradan özellikle söylemek istiyorum. İki tane iki tane olmaz yani.
Peki mesela bu bir Aralık ve bir Nisan arası kış lastiği uygulaması zorunlu.
Evet. Evet.
Ee, bunun ne gibi mesela uymayan vatandaşlar, sürücü adaylarımız için ne gibi yaptırımlar var, herhangi bir yaptırımlar var mı sizin bildiğiniz kadarıyla?
Trafik yasaları var. Biliyorsunuz ticari araçlarda mecburi. Uymadığı zaman denetimlerde cezaları var. Cezaları her sene yıl başında artarak devam ediyor. Bunlara maruz kalmamaları için trafik kurallarına uymamız lazım her şeyden önce. Kendi güvenliğimiz ve trafiğin daha iyi seyretmesi ve güvenliğini sağlamak açısından trafik kurallarına uymamız lazımdır diyor.
Emekli öğretmenler Tepe Restoran'da buluştular. Fenerbahçe Dernek Başkanı aynı zamanda emekli öğretmen Bahattin Altuntaş, emekli öğretmenlerin bir araya, bir araya gelmesini sağladı. Programa eski Kılıçkaya Belediye Başkanı Erdoğan Gazihan, öğretmen kökenli Borçka Belediye Başkanı Ercan Orhan, Artvin Belediye Başkanı Demirhan Elçin ve çok sayıda emekli öğretmen katılarak meslekteki anılarını paylaştılar. Şimdi haberimizi izliyoruz.
İçinizdeki ışıkla karanlığa aydınlık tutan siz, elleri sıkılacak, elleri öpülecek eğitim emekçilerinin emekli öğretmenleri, Cumhuriyet değerlerini öğretenler, Cumhuriyet'in öğretmenleri ve tüm meslek gruplarını yetiştirenler, merhaba. Önemli anları, önemli günleri var. Tabii ki içimizde şairlerimiz var, güzel şiir okuyanlarımız var, dörtlükler okuyanlarımız var, güzel güzel hikayeleri olan, hayatında biriktirdikleri çok şeyler var.
Her şeyden önce beni bu güzide topluluğa davet ettiğiniz için, beni kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Burada benden başka öğretmen olmayan kimse yok. Bir tek ben öğretmen değilim. Dolayısıyla bu kadar öğretmene de bir eğitim alacak bir kişi. Ben de emekli bir öğrenci olarak sizin aranızda bulunuyorum diye düşünüyorum. Birincisi şunu söyleyeyim. Hakikaten çok kutsal görev yapıyorsunuz. Çok kutsal görevler yaptınız. Emekli oldunuz diye demin e, Erdoğan abinin söylediği gibi öğretmeyi unutmadınız. Yaşamda da insanları sadece milli eğitimin müfredatında değil, hayat müfredatından insanları halen daha eğitiyorsunuz. Bu eğitilenlerden birisi de benim. Onun için sizleri kutluyorum. Kutsal görev yapıyorsunuz. Ya eskiden eğitim daha iyiydi işte. Bu devre göre eğitim yine iyi ya. Yani her şey kötü ama bu eğitim hiç olmamış olsa biz böyle sorgulayabilir miyiz? Biz böyle birbirimize konuşabilir miyiz? Biz hep biat kültüründen gelmiş olsak, kim ne derse ona şey yaparsak eğitime ne ihtiyaç var. Bütün bu bozukluklara rağmen ben diyorum ki yine eğitim ayakta duruyor. İyi ki öğretmenler var, iyi ki öğrencilere bir şeyler öğretip onların sorgulama yapmasını, onların araştırma yapmasını sağlıyorsunuz diyorum. Emekli olduktan sonra böyle bir araya gelip birliktelik sağladığınız için de ben ayrıca sizi kutluyorum.
Biz de yirmi dört yirmi beş yıla yakın öğretmenlik yaptıktan sonra kader ağlarını farklı ördü bu sefer de. Borçka Belediye Başkanı olarak görevimize devam ediyoruz. Bu serüveni anlatmak istiyorum. Ben bir öğretmen çocuğuyum. Bugünlere nasıl geldiğimi kısaca özetlemek istiyorum. Babam ilkokulu bitirdikten sonra üç yıl Kur'an kursuna gider. Fakat bu Kur'an kursu serüveni bir türlü bitmek bilmez. Bir gün işte yine böyle Kur'an kursundan gitmez o gün. Rahmetli babaannem, oğlum hayvanları meraya götür der. Meraya giderken artık ilkokulu da bitirmiş, yaşı da epey bir ilerlemiş, ergenlik dönemi, saçlarını taramış, hayvanları otarmaya, otlatmaya meraya giderken çobanlık için giderken bir komşu amca rastlar. Komşu amca şöyle der: yaptığı işe bak, başındaki saça bak. Yani saç taramanın da o günlerde bir meziyet olduğunu, bir çobanın saçını tarayamayacağını düşünürler ve babama böyle bir ithamda bulunur ama bu itham bugün Borçka Belediye Başkanı'nı getirmiştir. O gün karar verir, der ki ben mutlaka okumalıyım.
Kalkar dayısı ve amcasının oğlu köy enstitüsü mezunu, köyde ikisi de öğretmen. Onların yanına gider. Ben Cilavuz'a hazırlanmak istiyorum. Oraya gidip okumak istiyorum, öğretmen olmak istiyorum der ve serüven böyle başlar.
Ben de öğretmen kökenliyim. on iki yıl öğretmenlik yaptım ama ömrümde de hayatta da devamlı öğretmenlik yapıyorum. Yani öğretmenliği hiçbir zaman unutmadım. Öğretmenlerden de hiçbir zaman kopmadım. Ve yeniden bir meslek seçtirseler öğretmen olurum. Gerçekten adam gibi öğretmen yetiştirdiği öğrenciler memleketin durumunu düzeltir.
Bir şarkı söylemek istiyorum. Sana sana anlatabilsem ne kadar sevdiğimi, sen de bir gün anlarsın aşkın ne olduğunu.
Artvin Belediyesi uzun zamandır cadde ve sokaklardaki çalışmalarında doğalgaz ve su gibi altyapı çalışmalarını tamamlayarak üst satı, parke ve asfalt kaplamalarına başladı. Başkan Demirhan Elçin, kalıcı yatırımlar geçici rahatsızlıklarla mümkündür diyerek çevreye vermiş olduğu rahatsızlıktan ötürü özür dileyip teşekkür etti. Haberimizi izliyoruz.
Artvin Belediyesi altyapı çalışmaları imalatı sürüyor. Tıkır tıkır çalışıyor, eksiklerimizi teker teker tamamlıyoruz diyen Artvin Belediye Başkanı altyapı yatırımları konusunda belediyenin sosyal medya adresinde açıklamalarda bulundu. Miralay Şükrü Bey Caddesi'nde doğalgaz ve kanalizasyon altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından caddede satıh kaplama işlemleri başlattıklarını söyledi. Yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Elçin, derman belediyeciliği yaptıklarını söyleyerek çalışmaların uzun süredir devam etmesinden dolayı gelinen noktayı açıkladı. Kentin altyapı çalışması tamamlanan her sokak ve caddelerin üst yapısının tamamlandığını bilgisini verdi. Miralay Şükrü Bey Caddesi'nde kanalizasyon ve doğalgaz altyapı çalışmalarından dolayı uzun süredir tahrip olan yollarımızın sathı kaplamayla kaplıyoruz. Böylelikle hemşehrilerimiz kısmen de olsa rahat seyahat edeceklerdir.
Bugüne kadar yaptığımız gibi bugünden sonra da ihtiyaç duyduğu her noktada imkanlar dahilinde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu kısıtlı imkanlarla günü kurtarma, kurtaran değil, geleceğe planlayan belediyecilik yapıyoruz diye çalışmaları hakkında geleceği planlayan belediyecilik yapıyoruz çalışmaları yaparken güne kadar yaptığımız gibi bugünden sonra da ihtiyaç duyulduğu her noktada imkanlar dahilinde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu kısıtlı imkanlarda günü kurtaran değil, geleceği planlayan, bugüne kadar yaptığımız gibi bugünden sonra da Bugüne kadar yaptığımız gibi bugünden sonra da ihtiyaç duyulduğu her noktada imkanlar dahilinde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu kısıtlı imkanlarla günü kurtaran değil, geleceği planlayan belediyecilik yapıyoruz. Bu çalışmaları yaparken de vermiş olduğumuz çevreye rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum dedi.
Çanakkale Savaşları'nı ve Çanakkale ruhunu Türkiye'yi gezerek milyonlara anlatan Çanakkale Savaşları ve Mobil Müzesi üç gün boyunca Artvin Valiliği önünde ziyaretçilerine kapılarını açtı. Ziyaret etmenizi öneririm. Şimdi Mobil Müzeyi hep beraber izleyelim.
Merhabalar efendim, ben Engin Karataş, Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi Proje Koordinatörüyüm. Şu anda Artvin Valiliği önünde bulunuyoruz. Artvin Valiliği önündeki mobil müzemizi Artvin halkının ziyaretine açmış bulunuyoruz. üç gün boyunca sabah ondan akşam altıya kadar müzemiz açık olacak. E, müzemizin içerisinde yedi ayrı vitrin bulunmakta. Bu vitrinlerde Çanakkale Savaşları anlatılmakta. Vitrinin içeriğinde savaş eserleri, belgeseller ve görseller bulunmakta. Dış sesle beraber ambiyans bütünlüğü sağlanarak Çanakkale Savaşları ruhu tüm halkımıza aktarılmayı amaçlıyoruz. E, tabii ki pandemi süreci sebebiyle tüm önlemlerimizi almış bulunuyoruz. İçeriye maksimum on kişi alıyoruz. Ateş ölçümümüz, maske kontrolümüz, e, el dezenfektanlarımız ve yerlerde sosyal mesafeyi belirten etiketlerimiz bulunmaktadır. üç gün boyunca Artvin Valiliğinin önünde bulunacağız. iki Temmuz iki bin, iki Temmuz iki bin yirmide Al Sancağın dalgalandı her yerde Çanakkale diyerek Türkiye turumuza başladık efendim. Şu anda ilk turumuzu bitirmiş. İkinci turumuzda da yine tüm bu duygularımızı, milli duygularımızı tüm Türkiye'ye aktarmaya devam ediyoruz efendim. Tüm Artvin halkını da bekliyoruz.
Bunları buraya gönderene çok teşekkür ederim. İnsanın etleri dikenleniyor bunları görünce. Ey gidi eski Türk vatandaşları, Türk askerleri, her zaman varsınız, sağ olun, var olun. Sizler olmasa biz olmayız. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Daha ne söyleyeyim, ne söyleyeyim. seksen beş yaşındayım. Bu darlıktan bir kurtulsak, bu koronadan bir kurtulsak, bu koronadan bir kurtulsak, bu koronadan bir kurtulsak. Herkese uzun ömürler. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Asırlık üç kuşak pideci olan Hızır Dayı Pide Salonu eski Hopa Artvin yolu güzergahında hizmet vermeye devam ederken eski lezzetleri koruyarak müşterilere hizmet sunuyor. Haberimizi izliyoruz.
Ben Bülent Yazıcı, Hızır Dayı'nın oğluyum. Hızır Dayı yetmiş, yetmiş sene çalıştı. Biz de elli seneyi doldurduk. İkinci kuşağı şu anda. Eski Artvin yolu üzerinde. yedi sekiz çekiş var yani
Yani.
Ama tabii burada en kıymetlisi de yağlı değil mi?
çeşitler var yani.
Evet, kavurma.
Klasik.
Kavurma yumurta.
Fiyatı kaç lira?
otuz beş oldu. Şimdi bu sebzeli yapıyorum.
İlk defa görüyorum. Ben hep uğradım yedi lira.
Evet.
Ee,
Ben şimdi Samsun'da
Anneniz tanışıyor.
sebzeli karma sebze yumurta. Bir dakika. Hı. Karma sebze yumurta yapıyorum. Buradaki pide bizim ne kolesterol yapar ne de kalp krizine gider yani.
Usta, bütün Gürcistan öğrendi sizi yani.
E, İlla ki de tabii ki tabii.
İyi fi- Hı.
Kalabalık oldu yazın. Kalabalık olunca gelip evden alıyorlardı beni, arabayla geliyordum, yardım ediyordum.
Evet.
Öyle başladı. E, sonra da ben kendim artık dayanamadım. Babam yalnız dedim, kendim gelmeye başladım.
Evet.
Amcam vardı, o vefat etti. Onun bir oğlu var.
Hı.
O amcamdan bir oğlan işte o yapıyor. Bir de benim kardeşim var.
Evet.
O iki kişi, benle üç.
Üç kişi. Aa, Batum'da e, dükkan açtığınızı söylediler.
Ha, işte o kardeşim.
Pandemi dolayısıyla kapattık geldi işte geldiler yani.
Evet, pandemiyle dolayı da patlak verdi, bitti gitti.
Bizim burada e, devamlı gelen İstanbul'dan, Ankara'dan, Kars'tan, Erzurum'dan meşhur pide olsa buraya geliyor. Yani biz öyle bir hizmet veriyoruz yani. Belli olmuyor yani.
Harikasın.
Ekmekle başlanılmış.
Evet.
Sonra simitçi olmuş, simit çıkarmışlar.
Evet.
Sonra da Trabzon'dan gelebilir.
O.
Trabzon pidesiyle aynı ya bizim pidemiz.
Evet.
Olabilir o.
yetmiş, seksen, yüz sene önce Batum o, o zamanlar kapalı değildi Atatürk'ün zamanında.
Evet.
Batum'da gelmiş usta burada alışma oradan olmuş yani.
Evet.
Ekmek fırınından yağlıya çevrilmiş.
O zaman Haçapuri'den duymuş.
He, he, haçapuri
Haçapuri orada meşhur yani.
Belki de o Haçapuri'den etkilenerek bu çıkmış.
orada, he, evet, evet.
Malı.
Malzemelerimiz kaliteli yapıyoruz. Hani yağma dokunacak tarzda yapmıyoruz. Yağımız da iyi. Bir de yazın durum bunun karşısında.
Yazın sıcakta zor.
Zor. Çok zor.
Evet.
Baba onu çıkar istersen.
Bu topu topu yağ ile şeyle beraber yüz gram, yüz yirmi gram olur bunun karmasıyla beraber yani.
Evet.
Yani bir porsiyonu budur yani. Bu, tamam bu sizin değil de bu.
Evet.
O yapacağız.
Kaç senedir bu işin içindeyim. Kardeşim burayı terk edince ben babama yardımcı olmaya başlayınca on beş on beş senedir, on beş sene oldu herhalde.
Mecburi bu işe alıştı yani.
yedi sene,
İyi eleman bulmuşsunuz
Evet, evet.
yedi sene Samsun'da, beş, evet.
aslında.
on iki sene falan herhalde.
Maşallah. Devamınızı dileriz.
Yani yavaş yavaş alıştım yanında çalışarak.
Üçüncü kuşak yönetiyorlar.
Evet. Evet. O,
Burada önemli olan şey e, özgün, özgünlüğünü koruyabilmek. Yani o pidenin orijinal haliyle bugüne gelmiş olması. Çünkü siz de biliyorsunuz ki teknoloji bütün özellikle şeyde perakende gıda sektöründe çok fena halde e, paketli gıda ile hayatımıza girmiş durumda ve bu temiz gıdaya artık bütün dünya muhtaç, sadece biz değil. Pandemi bunu daha da gösterdi.
evet.
Hızır Dayı'nın farkı.
Artvinli T V'den izlemiş olduğunuz yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.